Didim'den herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Eren İnşaat'tan Gülser ben. Bugün sizlerle Didim denilince akla gelen o eşsiz güzellikteki Altınkum sahiline üç yüz metre mesafedeki arkamda görmüş olduğunuz dört artı bir akıllı villayı geziyor olacağız. Çok bekletmeyeyim, hemen içeriye geçelim. Villamızın genel özelliklerinden bahsedecek olursam üç yüz on beş metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş yirmi altı metrekarelik güzel bir havuzumuz var hemen girişte sağımızda. Bahçe sevenler için, bahçe arayanlar için de oldukça kullanışlı. Müteahhitimiz de peyzajını gayet güzel yapmış. Gördüğünüz gibi kullanışlı, güzel bir bahçe alanına sahip. Ve hemen şuraya dikkat çekelim. Multi klima sistemi altyapısı hazır. Multi klima nedir diye soracak olursanız da dört yatak odamız var. Salonla birlikte beş. beş tane klimanın aynı motorda, tek bir motorda çalışması demek. Hemen içeriye geçelim. Girişimiz bu şekilde. Ee, güzel, ferah bir holle karşılaşıyoruz. Ve yine hemen solumuzda akıllı ev sistemlerine ait panelimizi görüyoruz. Bu panelden panjurlarımızı kontrol edebiliyoruz, açıp kapatabiliyoruz, ışıklarımızı açıp kapatabiliyoruz. Birçok akıllı ev e, sistemlerine ait kurulum burada mevcut. Aynı zamanda bu paneldeki sistemi cep telefonunuza kurulum yaptığınız zaman dışarıdan da evinize ait tüm sistemi kontrol edebiliyorsunuz. Hemen salon mutfakla devam edelim. kırk beş metrekarelik güzel, son derece ferah, bahçe ve havuz manzaralı, e, tavanında led ışıklarla dizayn edilmiş ferah bir salon mutfağımız var. Ve mutfağa bakacak olursak da bayanların genelde sık, sıklıkla tercih etmiş olduğu country tarzı kullanılmış evimiz, bataryamız e, son derece güzel dizayn edilmiş. Ve bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Çünkü villa ararken içlerindeki en önemli özelliklerinden bir tanesi de alt katta yatak odasının istenmesi. Bu villamızın bir artı özelliği de alt kattaki yatak odası. Hemen bakalım. Bir de şeye dikkat çekmek istiyorum. Ee, kullanılan anahtarlar dijital anahtarlardır. Tüm evimizde zaten bunu göreceğiz. Ee, villamızda dört yatak odası var demiştim. Birini gördük. Devamına çıkacağız. üç, üç odada yukarıda var ama öncesinde hemen alt kattaki lavabomuzu göstermek istiyorum. Hemen şu şekilde hızlıca bakalım. Ve yukarıdaki odalara bakmak üzere devam edelim.
Birinci kata çıktığımızda hemen sağdaki ikinci odamızdan devam edelim. Son derece kullanışlı, mobilyalarınızı çok rahat e, dizayn edebilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Yine dediğim gibi anahtarlar burada da dijital olarak kullanılmış. Ve odamıza ait güzel bir balkonumuz var. Orayı da gösterelim. Cephe olarak son derece ferah ve kullanışlı bir balkonumuz var. Hemen devam edelim. Ortak alandaki banyomuz, banyo tuvaletimiz. Yine burada da müteahhitimiz, baktığımızda Hilton tuvaletimiz gayet güzel ve tepe duşluğu kullanmış. Bu da çok şık. Lavabolarımız kale. Güzel bir dizayn tercih edilmiş. Hepsi birbiriyle gayet uyumlu. İkinci odamıza bakmıştık. Şimdi üçüncü odamıza geçiyorum. Burada da gördüğünüz gibi sanırım yatak başlığı bu şekilde düşünülmüş. Gayet ferah. Dolabınız da çok rahat alır. Ee, bu odamızın da da iki tane büyük penceresinin olması hem aydınlık hem de havalandırma açısından son derece güzel. Yine dediğim gibi dijital anahtarlarla panjurların açılıp kapalımını sağlayabilirsiniz. Küçük bir balkonu vardı. Ve son olarak dördüncü yatak odamıza geçiyorum. Dördüncü yatak odamızı son ayırmamın sebebi ebeveyn odası olması. Çünkü ebeveyn odası dediğimde de anladığınız gibi buranın kendine ait bir banyo tuvaleti var. Bu odamızda cephe itibariyle çok aydınlık ve ferah. Ee, yine aynı şekilde yan odada, odadaki gibi iki tane uzun büyük penceresi var. Bu da yine söylemiş olduğum gibi hem aydınlık hem de ferahlık katıyor. Son olarak yatak odamızın balkonuna çıkıyorum. Daha evvel de söylemiş olduğum gibi konum itibariyle çok ferah bir bölgedeyiz. Denize çok rahat üç dört dakika mesafede çok rahat yürüyerek gidebiliriz. Toparlayacak olursam hızlıca Didim'in en güzel sahillerinden Altınkum'a üç dört dakikalık yürüme mesafesinde üç yüz on beş metrekare arsa içinde yirmi altı metrekare havuzu ve çok güzel bir bahçe alanı var. Akıllı villamızdan bahsettik. Videomuzun içerisinde eksikler olabilir, kafanıza bazı sorular takılmış olabilir. Bunlar için lütfen altta bırakmış olduğum iletişim numaralarını arayarak bizlere ulaşınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve diğer videolarımız için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.